İşte kuantum mekaniğinin en eski deneylerinden biri olan çift yarık deneyi. Bu deneyi anlamak için öncelikle parçacıkların veya küçük madde toplarının nasıl davrandığını görmeniz gerekir. Ekranın içine rastgele top gibi küçük cisimler atarsak, ekranın arka duvarında topların yarıktan geçtiği ve çarptığı yerde bir iz bıraktığını görürüz. Şimdi ikinci bir bölüm eklersek, tam da böyle bir şeridin sağda olmasını bekliyor olacağız. Şimdi dalgalara bakalım. Dalgalar yarığa çarpar. Başlangıçta ondan bir dalga görüntüsü oluşur ve doğrudan yarığın arkasındaki çizgide en yüksek yoğunluğa sahip arka duvara çarpar. Ekranın arkasındaki ışık çizgileri bu yoğunluğu gösterir. Bu topların bıraktığı çizgiye benzer ama ikinci bir yarık eklediğimizde başka bir şey oluyor. Bir dalganın tepesi diğerinin hareketiyle buluşursa birbirlerini söndürürler. Ve şimdi ekranın arka duvarında bu müdahalenin bir izi var. İki köşenin birleştiği yerlerde parlak çizgiler en yüksek yoğunlukta benzerlik gösterir ve birbirlerini söndürdükleri yerde hiçbir şey yoktur. Ve böylece bir nesneyi fırlattığımızda madde iki bölümdedir. O zaman şunu elde ederiz. İki şerit ve dalgalarla birçok banttan bir müdahalenin izini elde ederiz. Şimdiye kadar her şey yolunda. Fakat şimdi kuantum düzeyine geçelim. Elektron, küçücük bir top gibi maddenin küçücük bir parçacığıdır. Tek yarıkta bir elektron akışını düşünelim. Bu akış tam olarak tek bir top gibi davranır. Bir şerit oluşur. Yani küçük parçacıkları iki yarıkta fırlatırsak toplarda olduğu gibi iki şerit almalıyız. Peki bu nedir? Bu bir müdahale izi. Elektronları, küçük madde parçacıklarını fırlattık. Ancak bir dalgadan gelen dalga benzeri bir iz elde ediyoruz. Peki ama nasıl? Madde parçacıkları nasıl dalga gibi bir girişim ışığı oluşturabilir? Bu kulağa mantıklı gelmiyor. Ama fizikçiler daha akıllı. Belki de topların birbirine çarpmasıyla böyle bir iz oluşmuş diye düşündüler. Bu nedenle elektronların hiçbir şekilde birbirleriyle çarpışmaması için elektronları tek tek fırlatmaya karar verdiler. Böyle bir ateşlemeden bir saat sonra aynı etkileşim izi tekrar ortaya çıktı. Şu sonuç kaçınılmazdır. Ayrı bir elektron bir parça Parçacığa gider. Bir potansiyel olasılıklar dalgası haline gelir ve her iki bölümden geçer ve kendisiyle etkileşime girerek tek bir parçacık olarak duvara çarpar. Ancak matematiksel olarak daha da garip görünüyor. Elektron tek bir tanesinden değil, her iki bölümden de geçiyor. Hemen diğerinden geçiyor. Tüm bu olasılıklar birbirleriyle süperpoze durumdadır. Fizikçiler buna tamamen şaşırmıştı. Bu nedenle elektronun gerçekten hangi bölümden geçtiğine bakmaya karar verdiler. Elektronun tam olarak hangi yarıktan geçtiğini görmek için ölçüm cihazını bir yarığa yerleştirdiler ve başlattılar. Ancak kuantum dünyası hayal edebileceklerinizden çok daha gizemlidir. Elektronu gözlemlemeye başladıklarında tekrar küçük bir top gibi davranmaya ve iki şeritli bir iz bırakmaya başladı. Elektronun hangi yarıktan Geçtiğini gözlemleme gerçeğinin her iki yarıktan değil, yalnızca bir yarıktan geçtiği anlamına geldiği ortaya çıktı. Yani elektron izlendiğini biliyormuş gibi farklı davranmaya karar verdi. Fizikçilerin sonsuza dek tuhaf bir kuantum olayları dünyasına, yani madde, toplar veya dalgalara girdikleri yer burasıdır. Eğer dalgalarsa o zaman neyin dalgaları? Ve araştırmacılar tüm bunlarla ne yapmalı? Ve aynı zamanda sadece gözlemlerin gerçeğiyle dalganın çok daha yüksek bir işlevini gözlemlemeliydiler. Biz her zaman bir gözlemciyiz ama bazen kendimizi olaylarla o kadar çok ilişkilendiriyoruz ki gözlemci tarafımızı bile kaybediyoruz. Bu nedenle materyalistler bu konuda oldukça çaresizdi ve gözlemci olmadan bunu başarabileceğimizi düşünüyorlardı. Fizik verileri bize nesnenin kendisinin aslında orada dediğimiz şeyin basitleştirilmiş hali olduğunu söyler. Atomlara, atom altı parçacıklara veya herhangi bir biçimdeki atomik ve atom altı maddeye baktığımızda, ona bakma şeklimizin veya onu araştırmak için seçtiğimiz yolun aslında gözlemlediğimiz şeyin özelliklerini değiştirdiğini görürüz.
Gözlemlemediğiniz sürece yalnızca olasılık dalgaları vardır. Baktığımızda deneyim parçacıkları haline geliyorlar. Doğal olarak şu soru ortaya çıkar. İnsanlar gördükleri gerçeklik dünyasını etkiler mi? Şüphesiz evet. Her birimizin gördüğümüz bu gerçeklik üzerinde bir etkisi vardır. Ondan kaçmaya çalışsan, kurban rolü oynasan bile yine de bir etkimiz olduğunu bil. Rastgele olay oluşturucularla ilgili en ilginç deneylerden biri, üreteç çalışmıyorken gerçekleştirildi. Bazı araştırmacılar etkinleştirme yapıldıktan sonra rastgele sayılar üreten bir cihazı etkilemenin mümkün olup olmadığını öğrenmek için bir deney düzeneği hazırlamaya karar verdiler. Ve böylece cihazı yeniden yapılandırdılar. Görsel ekranlı bilgisayar verileri manyetik teybe kaydeden otomatik bir istasyonla değiştirildi. Film, kliklerin sol kulakta sağ kulağa göre daha fazla duyulacak şekilde ayarlanıp kaydedildi. Kaydedilen kaset kimsenin olmadığı bir odada oynatıldı. Yani film zaten kullanılmıştı. Ve bu film deneye katılan kişinin eline şu sözlerle birlikte veriliyordu. Bu kaydı eve götürmenizi, sizden onu dinlemenizi ve bir niyet oluşturmanızı istiyorum. Sol kulakta sağ kulağa oranla daha fazla klik sesi duyulsun. Sadece kayıtlara böyle bir niyet gönderin. Deney katılımcısı bunu yaptı. Kayıt geri geldikten sonra kameradaki orijinaliyle karşılaştırıldı. Her iki kaydın da aynı olduğu ve her iki kaydın da sağdan ziyade sol tarafta daha fazla sayıda klik sesinin olduğu belirlendi. Peki gerçekten ne oldu? Sadece düşünceleri, dikkati zaman çizelgesinde geriye gitti ve ilk kaydedildiği zamanda kaset üzerinde bir etkisi oldu. Çoğu insan gerçekliği önemli bir şekilde etkilemez. Çünkü bunu yapabileceklerine inanmazlar. Ve örneğin hayatımızda bu kadar az neşe ve mutluluk olmasının ve istediğim şeyin gerçekleşmemesinin nedenleri, dikkatimin tam odak noktasında bu bileşenlerin yeterli olmaması gerçeğidir. Kurban rolünde olup olmadığımızı kendimize sormalıyız. Kurban psikolojisine sahip miyim? Hayat yolumda sürekli başarısızlıklar, kazalar ve trajedilerle karşı karşıya kalıyorsam, bunun nedeni belki de zihnimin bunun hayat olduğunu kabul etmeye hazır olmamasıdır. Ve bu nedenle her şey böyle olur. Neden tüm bunları başaramıyorum? Her şeyden önce yeterince odaklanmadığını bilmen gerekir. Her altı ila on saniyede bir, ortalama bir insanda odak kaybı olur.
Bu yüzden bazı eski okült öğretiler insanlara dikkatlerini aleve, aslında yarım kibrit üzerine nasıl odaklayacaklarını öğretti. Böylece insanlar dikkatlerini enerji yoğunluğunu arttırmak için iyi tanımlanmış bir kanala yönlendirmeyi öğrenebildiler. Ve hepimiz kendi gerçekliğimizi oluştururuz. Bunu gözlemci olduğumuz için yaparız. Gözlemimiz dünyayı doğrudan etkiler. Çok basit kavramlarla çalışırsak insanların gözlem becerilerini uygulamaya başlayabileceklerine inanıyorum. Görüyorsunuz, atom altı dünya bizim gözlemimize tepki veriyor ancak ortalama bir insan birkaç saniyede bir konsantrasyonunu kaybediyor. altı ila on saniye. Dikkat süremizin çok fazla bir kısmı değildir. Çok iyi odaklanamayan birine bile çok büyük cevaplar gelebilir. Belki de dış dünyadan o kadar etkileniyoruz ve uyaranlara, dış dünyadan gelen tepkilere o kadar bağımlıyız ki beynimiz inşa etmek için değil, bir cevap almak için çalışmaya başlıyor. Bize doğru bilgi, doğru anlayış ve uygun talimatlar verildiyse, o zaman ölçülebilir tepkilerin yaşamlarımızda kendilerini nasıl gösterdiğini görmeye başlamalıyız. Eğer emek verir, oturup yeni bir hayat tasarlarsanız, ona en büyük anlamı verirseniz ve onu her gün tohum filizleyen bir bahçıvan gibi beslerseniz, bunun meyvelerini toplarsınız. Holografik bir görüşümüz var. Hepimizin ortak ve mevcut bir görüşü var. Bu görüş öyle bir esneklikle karakterize ediliyor ki, hayal gücünüzün sizin için inşa edemediği her şeyi oluşturabilir. Demek istediğim, niyetinizin bir olayın veya olgunun yeterince farkında olduğunuz anda gerçekleşmesine neden olduğunu öğreniyorsunuz. Ve böyle bir zihinsel prova yapıp bu becerilerinizi geliştirirseniz, çabalarınız sonucunda beynin belli bölgelerinin faaliyeti artar. Yani ilerleyen zamanlarda bunu yapmanız sizin için çok daha kolay hale gelecektir. Bu fikri kabul edersek ertesi gün bunu daha güvenle, daha fazla kabullenmeyle yapmanıza izin verecektir. Kendi içinde bu, dua etmekten farklı değildir. Görüyorsunuz, düşüncenin önemli olmadığını söyleyen dini bir metin yok. Dualarınızın ve niyetlerinizin Allah tarafından kabul edilmeyeceğini söyleyen hiçbir dini metin yoktur. Kuantum fiziğinin ve gözlemcinin görevi tüm bunların nasıl olduğunu açıklamaktır. Bununla birlikte düşünceye her şeyden daha yüksek bir gerçeklik kazandırabiliriz. Beynimiz tüm bunları yapabilecek şekilde düzenlenmiştir. Beynin ön lobları kapladığı devasa alanla üzerine düşünce sığdırdığımız bir sunaktır.
Bu sunak, rahatsız edici dış faktörlerin seviyesini düşürerek düşünceyi uzun süre tutmamızı sağlar. Zaman ve mekan hissini kaybederiz ve tam şu anda onu her şeyden daha gerçek hale getiririz. İnsanlar çevreleri tarafından medya aracılığıyla, televizyon aracılığıyla, idealler oluşturan insanlar aracılığıyla hipnotize ediliyor. Ve hepsi bu idealleri olmak için mücadele ediyor. Fakat hiç kimse bu idealler haline gelemez. Fiziksel görünümle ilgili olarak güzellik ve cesaret. Bunlar çoğu insanın pes ettiği yanılsamalardır. Ve belki de ruhun arzusu hiçbir zaman yüzeyde gerçekleşmez. Çünkü başka bir şey istediklerini düşünürler. Ancak arzu gerçekten yüzeye çıkarsa insanlar kendilerine şu soruları sormaya başlarlar. Dahası var mı ya da neden yaşıyorum? Hayattaki amacım ne? Nereye gidiyorum? Ben ölünce ne olacak? Bu soruları sormaya başlarlar ve fark ettikleri şeylerle çok içli dışlı olurlar. Böylece sinir krizi geçirebilirler. Ama aslında olan şey eski kavramlarının ve hayatı nasıl algıladıklarının parçalanmaya başladığı anlamına geliyor. Bu nedenle sadece birkaçı bu yolculuğu yapar. Bu derin, rahatsız edici ve çok acı vericidir. Yaşadığımız tüm bu kalıpları kırmalı ve kendimizi özgür bırakmalıyız. Bazen daha önce aşina olduğumuz sakinlik ve rahatlıkla varlığımızın efendisi olduğumuz gerçek sakinlik hali arasında zor bir dönem vardır. Bu durum geçici bir kaos döneminin ardından gelir. Çoğu insan kaosa girince umudunu kaybeder ve eski sahte güven duygusuna geri döner. Gerçekten zeki bir yaşam sürüyorlar ve gerçekten bir tür dünyada ölüyorlar. Ancak hayat dediğimiz bu deneyde herhangi bir ruhsal gelişim görmediler. Hepimiz geleceği inşa ediyoruz. Hepimiz dışımızda olanı oluşturuyoruz. Bu konuda hiçbirimiz masum değiliz. Beğenmediğiniz bir şey varsa buna sırtınızı dönüp dönmemek sizin elinizde. Çünkü öyle ya da böyle bir oluşumun odaklarıyız. Hepimiz için en iyisinin olacağı bir geleceği inşa etmek için her şeyi doğru yapmalıyız. Bu konuyla ilgili yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, videoları kaçırmamak için abone olup zile tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklın gücü sizinle olsun.